Evet, özellikle Rus uçaklarının desteğiyle bölgede çatışmalar artınca haberde aktardık. Türkmenler Türkiye'ye geçmeye başladı. Şimdi Kızılay Genel Başkan Yardımcısı Doktor Kerem Kınık telefon hattımıza. Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Buket Hanım.
Öncelikle bu son durumla başlayalım mı? Hatay'a bağlı bu Yayladağ ilçesinin tam karşısındaki o mevkiden bahsediyoruz. Geçişler son üç günde üç bini aşkın Türkmenin geçtiğine dair bilgiler var ama sizi bulmuşken son rakam nedir, son bilgiler nedir? Nasıl bir karşılık buluyor Türkiye'ye geldiğinde bu durum? Bunu dinleyelim sizden.
Ee, son bir iki günde sanırım bin beş yüz civarında geçiş oldu ama Kasım'dan bu yana dört bini aştı ee, Suriye tarafından, Suriye tarafından Türkiye'ye geçen e, Türkmen sayısı. E, bu anlamda e, şu an büyük oranda Türkmen Dağı e, düşmüş oldu. E, o bölgede yaşayan, köylerde yaşayan, dağınık bir şekilde yaşayan siviller önce Yamadı e, tarafına, Yamadı tarafından da Türkiye tarafına doğru geçiyorlar. E, bir kısmı e, ise Güneydoğu tarafında e, İdlib kırsalı olan Darkuş yolu üzerindeki e, kamptalar, Obin kampındalar ki o da iki üç gündür vuruluyor Rusya tarafından sivil e, kamp. Burada e, maalesef e, işgal güçleri ve e, Suriye rejimi amacına ulaştı ve bu bölgedeki yaşayan insanları tehcir etti e, silah zoruyla. E, bu anlamda e, Türkiye tarafına geçen si, e, sivil Türkmenler için Güveççi Köyü, e, bizim Türkiye'nin e, Yayladağı'na bağlı orada e, Hatay'da e, Güveççi Köyü e, civarında e, AFAD e, tarafından e, bir kamp oluşturulmuştu. Bu kamp genişletiliyor. E, o bölgeden gelen e, insanlarımıza e, Kızılay'da e, her gün hiç aksatmadan biz orada yaklaşık bir yedi bin kişilik e, ekmek çıkarıyoruz. Sıcak çorba veriyoruz. Onların e, ihtiyaçları olan battaniye, giysi gibi ihtiyaçlarını karşılıyoruz. E, şu an e, Yamadı tarafında özellikle e, Türkiye sınırına, Yayladağ Yamadı'da Türkiye sınırına yakın kısımda kalmış e, az sayıda e, Türkmen kaldı. E, oralara da maalesef e, havan saldırıları devam ediyor. E, dolayısıyla
Dolayısıyla bu lojistik faaliyetlerin aslında saldırılar nedeniyle birazcık engellendiğini ya da zora düştüğünü söyleyebilir miyiz?
tabii o hattan gönderdiğimiz, içeriye gönderdiğimiz yardımlar e, çok sınırlandı, çok az e, bir seviyeye indi. Sadece e, bizim sınırımıza yakın olan yerlerde yaşayan insanlara günlük yardımlarını iletebiliyoruz. E, o hattan biz içeriye de e, yardım gönderebiliyorduk ama o hat kesildi.
Sayın Kınık, şimdi az önce siz söylediniz Türkmen Dağı artık düştü diye. Daha önce yaptığınız açıklamalarda da bu bölgenin Suriye'nin nefes borusu olduğunu söylemiştiniz. Kısaca bunu biraz açalım mı? Yani Türkmen Dağı'nın düşmüş olmasıyla birlikte ee, ne olmuş olacak özellikle yardımların iletilmesi konusunda?
Yani şunu da ifade edeyim, hani çünkü orada halen e, direnen e, kardeşlerimiz var. Yani topraklarını, namuslarını, evlerini savunan kardeşlerimiz var. Yani o dağın tamamen e, düştüğünü ifade edersem belki moralleri bozulabilir. Kelez hattında şu an direniyorlar. E, Kelez, Murtlu o bölgede e, ama e, sivillerin boşaltıldığını, tehcir edildiğini söyleyebilirim. E, oranın e, önemi özellikle İdlib kırsalı, Halep, e, Cebeli Ekrat dediğimiz Kürt Dağı bölgeleri, o bölgelere e, giden yardımların geçtiği e, bir hattı. E, o hattın artık e, kullanılamayacağını söyleyebiliriz. Elimizde bir iki tane e, yer kaldı. Maalesef oralarda e, bugün e, Azez Kilis hattı var. E, yardımların geçebildiği, Suriye'nin içerisine yardımların gidilip geçebildiği. O hatta da çok ciddi bir e, Rus hava saldırısı var. E, dolayısıyla o hatta tehlike altında. E, insani yardım açısından e, Türkiye'den Suriye içlerine gönderdiğimiz yardım hatları kesilirse e, Suriye içerisinde yaşayan e, ve e, evlerini terk edip e, oralardaki e, işte derme çatma yerlerde, kulübelerde, e, brandaların altında yaşayan yaklaşık yedi milyon insan var.
Evet.
yedi milyon, yedi milyon insan e, maalesef çok büyük bir sıkıntıya girecek.
Şimdi e, siz aslında bir uluslararası toplantıya katılacaksınız. Bugün itibariyle zannediyorum yola da çıkmış olacaksınız Londra'da. Ee, Suriye'ye yardım konferansı e, düzenleniyor.
Doğru.
Eş zamanlı olarak bu Cenevre'deki görüşmelere. Şimdi önce bu Londra'daki toplantının içeriğinden neler bekleniyor biraz ondan bahsederseniz, e, acaba sizin oradaki e, beklentileriniz, talepleriniz, siz çantanızda nelerle gidiyorsunuz? E, bunun da yanıtını almak isteriz.
Biz özellikle uluslararası sistemin, insani yardım sisteminin Suriye içerisindeki ve Suriye'nin dışına çıkmış Lübnan, Ürdün, Türkiye gibi ağırlıklı olarak ülkelerde, Irak gibi ülkelerde yaşamak zorunda kalan Suriyeli insanların insani ihtiyaçlarının herhangi bir engelle karşılaşmadan giderilmesi gerektiğini talep ediyoruz. Baştan beri bunu talep ediyorduk. Bu, bu toplantıda da bunu bastırmaya çalışacağız. Ee, özellikle yardım çalışanlarının güvenliği, yardım e, araçlarının, konvoylarının güvenliği ki yardım araçlarımız vuruluyor. E, Suriye'ye gönderdiğimiz insani yardım araçları, tır kamyonları, tır parkları vuruluyor. E, Türkiye'den sivil toplum kuruluşlarımızın iç, e, Suriye içerisinde işletmiş olduğu sağlık tesisleri, e, ekmek fırınları, e, lojistik depoları vuruluyor. E, dolayısıyla bunlarla ilgili bir güvence e, en azından temin etmek e, arzusundayız. Çünkü e, Suriye gerçekten artık yardıma bağımlı olarak e, yaşamak zorunda kalan bir e, toplum. E, onun ötesinde özellikle ihtiyaçların önceliklenerek şu an yoğun e, kış şartları var. Bu yoğun kış şartlarının etkilediği özellikle Lübnan tarafındaki e, işte Beka gibi e, bir milyona yakın insan yaşıyor, e, Suriyeli mülteci yaşıyor Lübnan'da. E, çok ciddi sıkıntılar içerisindeler.
Evet.
Bunlara bunlara yardımların gönderilmesi ve Suriye içerisindeki e, iç mültecilere yardımların gönderilmesi noktasında e, teatilerde bulunacağız.
Sayın Kınık, son olarak tekrar e, Türkmenlerin e, Türkiye'ye e, göçüne dair ve bundan sonraki sürece dair bir öngörünüzü almak isterim. Şimdi az önce e, konuştuk, e, Türkmen Dağı henüz düştü demiyoruz resmi olarak ama orada çatışmalar devam ediyor, direniş devam ediyor ve beraberinde kaçışlar da. Önümüzdeki günlere, önümüzdeki haftalara dair nasıl bir beklentiniz var? Bu sınırdan geçişler artacak mı? Yayladağ e, ne kadar hazır? Kızılay hangi e, önlemleri aldı? E, buna dair e, öngörünüz nedir acaba?
E, öncelikle bizim umudumuz e, tabii ateşkes sağlanması ve e, insanların yurtlarında e, yaşayabilecekleri e, bir, bir, bir hal almasıydı. Bu Cenevre'den beklentimiz oydu. Maalesef yirmi beş Ocak'ta yapılacak e, bu toplantı önce yirmi dokuzuna sonra bu haftaya ertelendi. E, ve e, bu konuda uluslararası sistemin gönülsüz ve gevşek davrandığını görerek üzülüyoruz. Dolayısıyla e, uluslararası sistemden e, beklediğimiz barış ve ateşkesle ilgili e, umutlarımız e, şimdilik çok e, canlı ve taze değil. E, dolayısıyla bizler e, buralardan gelecek göç dalgalarına yönelik e, Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları, AFAD, Kızılay e, olarak e, çalışıyoruz. Bu anlamda e, oradan gelecek bütün kardeşlerimizi burada konaklatabilecek e, imkanları e, devletimizle birlikte e, hazırladık, hazırlıyoruz. O noktada e, bir, bir açığımız, bir sıkıntımız yoktur. Ancak e, arzu ediyoruz e, insanların bin yıllık yurtlarında, e, köylerinde evleri, barkları dururken e, buralarda çadırların içerisinde kışı geçirmeleri çok büyük bir dram. E, dolayısıyla e, ümidimiz zayıftır ama e, elimizden gelen e, insani diplomasi noktasında elimizden geleni yapmaya gayret edeceğiz.
Kızılay Genel Başkan Yardımcısı Doktor Kerem Kınık, teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Evet, son bilgileri de almış olduk Kerem Kınık'tan.